Merhaba, ben Nuri Kanıtemiz. yirmi dokuz gün yirmi dokuz harf okumayı öğreniyorum kitabının yazarıyım. Şu anda sınıf öğretmeni olarak meslek hayatıma devam etmekteyim. Osmancık İnönü Zafer İlkokulu'nda çalışmaktayım. Bu kitabı neden yazdığıma geldiğimde yirmi dokuz gün yirmi dokuz harf okumayı öğreniyorum kitabını yirmi yıllık mesleki hayatım boyunca velide, öğrencide ve öğretmende oluşan kaygıları gözlemleyerek buna bir çare bulmak amacıyla hazırladım. Bu kitabın sonucunda uygulandığında bu kaygıların azaldığını ve hiç kalmadığını, velinin, öğrencinin ve öğretmenin nihayetinde mutlu bir şekilde eğitim öğretim hayatına devam ettiğini gözlemledim. yirmi dokuz gün yirmi dokuz harf okumayı öğreniyorum kitabında velinin e, acaba çocuğum okumayı öğrenebilecek mi kaygısını azaltmak, öğrencinin işte okula gidiyorum, acaba ben de okumayı e, diğerleri gibi veya abileri, ablaları gibi daha çabuk bir sürede veya e, öğrenebilecek miyim diye bir oluşan kaygısını azaltmak, öğretmenin de acaba ben bu yeni gelen öğrencilerime okumayı zamanında başarılı bir şekilde öğretebilecek miyim diye oluşan kaygılarını en aza indirmek. Bu kitapta yirmi yıllık mesleki bilgi birikimlerimi, tecrübelerimi bu kitaba aktardım. Bu kitapta tabii ki doğal olarak yirmi dokuz günde yirmi dokuz harfle beraber okumayı öğretmek için biraz daha dinamik, ufak bir değişikliklerle yeni bir yöntem belirledim. İşte birinci grup olan işte elakin harflerinden sonra ikinci gruptaki ünlü harfleri öne alarak kitabı e, okuma yazma sürecinin daha dinamik, e, daha esnek bir hale gelmesini sağladım. Ve bunun sonucunda daha üretken, e, daha dinamik bir e, kitap, eğitim öğretim süreci meydana geldi. Ve sonuçta da e, yirmi dokuz günde çocuklar yirmi dokuz harfle birlikte kalıcı olarak okuma yazmayı öğrendiler. yirmi dokuz gün yirmi dokuz harf okumayı öğreniyorum kitabıyla ister veli olsun, ister öğretmen olsun, yani çocuğa yardımcı olabilecek herhangi bir kişi bu kitabı uygulayarak yirmi dokuz günde çocuğa okuma yazmayı öğretebilir. Çünkü uygulaması kolay, anlaması kolay, fazlalıklardan arındırmış, sade, örüntüleme modüllü bir okuma yazma kitabı. Çocuk kendiliğinden E, belli bir e, sürede harf verilerek işte e, on on beş harften sonra e, kendi kendine türeterek de okuma yazmayı bu kitapta öğrenebilecektir. E, bu da çocuğun kendine olan özgüvenini geliştirecek. E, velinin işte çocuğunun bir şeyler başarabildiğini e, görmesiyle mutlu olmasını sağlayacak. Bu kitabımızda e, Türkçe konuşmayı başarabilen, e, yirmi dokuz tane değişik e, görseli Türkçe olarak ifade edebilen ve şekilleri Türkçe olarak e, söyleyebilen herkes e, yirmi dokuz günde okumayı öğrenebilecektir.
Kitabı nasıl temin edebilirler?
Evet. Kitabımızı e, sosyal medya hesaplarından, e, online satış sitelerinden ve kitabımızın adıyla açılan web sitemizden e, temin edebilirsiniz.